Belediyesi'nin En Baba Fest Festivali'ndeyiz.
Evet.
Biraz sonra sahneye çıkacaksınız. Neler söylemek istersiniz?
Çok teşekkür ediyorum öncelikle değerli başkanıma ve çalışma arkadaşlarına. Bahçelievler halkına, gönüldaşlara sonsuz teşekkürler ediyorum. Babalar Günü'nde de e, burada e, birlikte gönüldaşlarımızla beraber e, sevgi köprüsünü kurdu sevgili başkanım. E, güzel bir gün. Babalar Günü'nü de kutluyorum ayrıca. Sevgiyle kalsınlar.
Duyanlara duymayanlara eseriniz çokça dinleniyor popüler son zamanlarda.
Evet. Evet, evet.
Onu da söyleyecek misiniz?
Okuyacağım onu, mecburen okuyacağım. O şarkım benim yaklaşık otuz küsür yıldan beri olan şarkım ama çok saygıdeğer büyüğüm e, Sayın Cumhurbaşkanımla birlikte seçim çalışmalarında e, düet yaptık. Çok da yerinde oldu. Onun mutluluğunu da yaşıyorum. Ayrıca kendilerine de sonsuz teşekkürler ediyorum. Sağ olsunlar.
Başka hangi şarkılarınızı seslendirdiniz?
Başka aşk şarkılarımdan hangisi varsa hepsini okumaya gayret göstereceğim. <laughs>
Sizin de oğlunuz var. E, Babalar Günü ile ilgili özel olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Evet. E, tabii sağ olsunlar bugün e, torunlarla, çocuklarla resimler çektirdik, paylaşmışlar. O da dün akşam sahnedeydi, başka bir alanda. E, sabah geldiler hepsi teker teker elimi öptü sağ olsunlar. Ondan sonra hepsini tatile yolladık.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Teşekkürler, sevgiyle kalın, sağ olun.
Çok sağ olun.
Ben bu ilk önce tüm babaların, başta şehit babaları olmak üzere tüm babaların Babalar Günü kutluyorum. Tabii ki annenin yeri ayrı ama babanın da yeri ayrı. Baba eve bakan, evi koruyan, kollayan, hele bizim Anadolu toplumumuzda, Türkiye Cumhuriyetimizde babanın yeri de anne kadar olması da var.
Arabeski seviyor musunuz? Acaba arabeske mi gelsem ne yapsam?
O yüzden tekrar kutluyorum. Biz bugün Baba Festi yaptık. Çocuklarla babaları gündüz buluşturduk.
Daha yaşım çok büyük.
Oyunlarla, eğlencelerle, küçük futbolla, küçük langırtlarla böyle eğlendi arkadaşlarımız.
yirmi beşe yeni girdim, parçalarsınız bak. yirmi beşe. O zaman şöyle biraz arabesk gidelim mi?
Babalar tabii ki her zaman evde olamıyor, çalışıyorlar.
Sonra şöyle yapalım. Sonra bin dokuz yüz seksenli yıllara gidelim.
Sabah erken gidiyorlar, geç geliyor mesaide. Biz de onu sağlamış olduk.
Gelin olmuş biliyorsunlar, küllenen aşklar, liseliler.
Şimdi Bahçelievlerli komşularımla baba sanatçımız Cengiz Kurtoğlu'nu çağırdık.
Dinler misiniz onları?
Onunla beraber eğlenip coşuyoruz.
Helal olsun. Buyurun arkadaşlar.
Yazı kutlamış oluyoruz inşallah gelişini.
Duyanlara duymayanlara beraber söylediniz. Nasıl, ne hissettiniz?
Evet, çok güzel tabii ki yani e, bizim çok sevdiğimiz Sayın Cumhurbaşkanımızın çok sevdiği bir şarkı. Cumhurbaşkanımıza atfedilmiş, gerçekten hak ettiği için atfedilmiş bir şarkı. Ama böyle bir sanatçıyla böyle güçlü bir sesle söylemek beni heyecanlandırdı. E, hayırlı olsun diyorum. Bahçelievler komşularım bundan sonraki tüm festivallerime, bize konserlerimize bekliyoruz.
Çok teşekkür ederim başkanım.
Biz teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Elinize.
Hakan Bahadır yanımızda. Bu güzel ilçenin mimarı, bu güzel organizasyonların
Mevsimlerin tadı yok, baharım senle kaldı. Ansızın gidiverdim.
Babalar Günü'nde baba bir sanatçı, baba başkanımızdan Bahçelievlere hediye. O alkış kıyamet bir kez daha gelsin o zaman. Cengiz Kurtoğlu!
Cengiz Kurtoğlu babamız, hoş geldiniz.
Değerli Bahçelievler halkı, gönüldaşlarla aramızdaki bu sevgi, sevgi köprüsünü kurduğunuz için sizlere de sonsuz teşekkür ediyoruz.
Ne demek?
Ben diyorum ki kapıdan mutfağa kadar çalışma arkadaşlarınızla birlikte üstün başarılar diliyorum.
Uyan. Helal olsun. Ben seni seviyorum çok. Seviyorum, seviyorum, seviyorum çok. Gelin olmuş gidiyorsun, bana veda ediyorsun. Sakın ağlama diyorsun, ağlamamak elde değil. Bir Mecnun yarattın, çöldeyim şimdi. Eskiden volkandım, kül oldum şimdi. En büyük aşkımdın, el oldum şimdi. Sana intizara kıyamıyorum.